Ve sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olanlar, harika enerjinizin yüksek olduğu bir hafta sizi bekliyor olacak güzellerim. yirmi altı Nisan'da bir Merkür Venüs Boğa burcu kavuşumu var ve otuz Nisan'da da bir Güneş Uranüs yine Boğa burcunda kavuşuyor olacaklar. Uzak yerlerden beklediğiniz haberler varsa, iş anlamında başvurular yaptıysanız veya aşk anlamında sevdiğiniz kişiyle aranızda mesafeler varsa buralardan güzel gelişmeler ortaya çıkabilir. Ticari anlamda eğer ihracat, ithalat gibi işleriniz varsa güzel yeni müşteriler kazanabilirsiniz. Bir de güzellerim, hani eğitim anlamında başvurular yapıyorsunuz ya, yurt dışı, şehir dışı, buralarda hani bir şeylerin son tarihi olabilir ya da mülakat tarihi, görüşmeniz veya bir başvuru yapmanız gereken tarih, bunları da kaçırmayın diyorum. Ve yirmi yedi Nisan'da bir akrep dolunayı olacak sevgili Başaklar. Yakın çevrenize dikkat edin. Dost bildiğiniz kişiler düşman çıkabilir veya e, yakın çevrenizden bir kişiyle samimiyetinizi çok artırabilirsiniz güzellerim. Veya yeni bir kanka edinebilirsiniz kendinize. Hani yeni bir dost kazanabilirsiniz bu hafta içerisinde. E, güzel dostlukların temelini atabilirsiniz. Veya yalnız olan, hayatında kimse olmayan başaklar için de yakın arkadaş çevresinden böyle bir aşk itirafları da bu hafta içinde duyabilirsiniz diyorum. Şimdi bakalım kartlar bize neler söyleyecek başaklar için. Kılıç Prensi, Aşıklar kartı ve devam ediyorum. Değnek Şövalyesi ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi güzellerim, bakın sizi neler bekliyormuş. Aşk, aşk, aşk. Sevgili Başaklar. Aa, ve çok mutlu olacağınız bir aşk. Yani böyle öyle böyle bir aşk da değil sanki. Bu kişi sizin çevrenizde de henüz böyle bir şeyler aranızda başlamamış gibi gözüküyor. Hani bir şeyleri hissediyorsunuz, kesin bir şeyler var ama kanıtlayamam dediğiniz bir durum varsa işte bu hafta belki de bunu kanıtlayabilirsiniz güzellerim. Ve de baktığım zaman o kadar mutlu oluyorsunuz, o kadar mutlu oluyorsunuz ki değnek e, şövalyesini de vermiş. Hani böyle sanki aradığım kişi artık yanımda ya da beklediğim kişi artık hayatımda diyebilirsiniz. Fakat bunu yaparken çok fazla duygusal davranmamak, birazcık hem duygunuzun hem de mantığınızın sesini dinlemekte fayda var güzellerim. Devam ediyorum. Kupa dokuzlusu, Kupa kraliçesi, Para prensi ve para beşlisi. Güzellerim çok güzel verdi.
Aa, bakın siz bundan bir iki üç ay öncesine gidin. Bir şeye yatırım yapmışsınız ya da e, bu yatırım hani parasal bir kaynak da olabilir, enerji de olabilir, bir eğitim de olabilir. Hani bir konuda e, daha iyisi olsun diye bir şeyi oraya blokelemişsiniz. Yani biz buna yatırım diyoruz güzellerim. Ve diyor ki bu yatırımla ilgili sanki boşa çıktı diye düşünüyorsunuz bazen. Yani boşuna uğraştım, işte boşuna emek verdim falan. Hiç de öyle değil diyor. Sadece doğru zaman gelmemiş. Biraz doğru zamanı beklemek sizin için faydalı olabilir gözüküyor. Ve devam edelim bakalım. Değnek kupalısı, <laughs> değnek kraliçesi, ee, büyücü kartı, imparator kartı, ooo kupa onlusu. Şimdi hayatında birisi olanlar veya evli olanlar güzellerim. Ee, sevgilisiyle ya da eşiyle böyle bazen ego savaşları içine girenler. Hani bir küsüyoruz bir barışıyoruz, bir çok iyiyiz bir çok sinirleniyoruz, kavga ediyoruz falan diyorsanız. Diyor ki burada e, iletişim probleminizin olabileceğini gösteriyor ama bunu siz sevginizle aşabilirsiniz. Sanki birbirinize karşı yüksek derecede sevginiz var. Aslında bağınız çok kuvvetli ama bunu ifade ederken bazen zorlanıyorsunuz. İki tarafında hani böyle sanki sinir katsayısı çok yüksek gibi veriyor. Böyle ani parlamaya çok müsaitsiniz gibi veriyor güzellerim. Hani birazcık dikkat ederseniz, birazcık böyle sözlerinize, kelimelerinize dikkat ederseniz ve karşı taraftan da bunu rica ederseniz bence bu iş olur. Çünkü birbirinizi seviyorsunuz diyor kartlar. Ve devam edelim bakalım. Güç kartı, kılıç altılısı, kılıç beşlisi ve para dörtlüsü. Hmm. Şimdi siz um, böyle bir yılbaşı dönemlerine gidin. Çok e, güvendiğiniz dağlara karlar mı yağdı sevgili Başaklar yılbaşı dönemlerinde? Ve e, çok mu böyle içiniz daraldı, sıkıldınız? Şimdi diyor ki bununla ilgili e, bir gelişme var. Bu ay içinde bir gelişme var. Ama e, o konunun yön değiştirmesi gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Diyelim yılbaşı döneminde işte Ocak gibi ya da böyle Aralık sonu gibi canınızı sıkan bir olay oldu. Tamam mı? Birisine güvendiniz ya da bir şeye güvendiniz ama e, güvendiğiniz gibi çıkmadı. Şimdi diyor bu konu tekrar gündeme gelebilir ama e, başka bir yönden gitmeniz gerekecek ya da başka bir e, tercih yapmanız gerekecek ama bunu aşabileceksiniz. Yani orada uğradığınız zararı toparlayabileceğinizi söylüyor sevgili Başaklar. Bu hafta haber anlamında özellikle de uzaklardan haber bekleyenler için çok şanslı bir hafta olacak güzellerim. Yurt dışı eğitim, ticaret, şehir dışı aşklar, ilişkiler gündeminizde olabilir sevgili Başaklar. Şuradan bir yerden abone olmayı sakın unutmayın diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.